Evet, duaları da tamamlayamadık ama bir yandan da çok uzun zamandır beklettiğimiz konuklarımız var. Sürecek bu saat içinde de zaten farklı illerden de yine dualar edildikçe sizlerle paylaşacağız arkadaşlarım. Bunun için e, çalışmaları yapıyorlar. Dört konuğumuz var. E, çok uzun süredir bekletiyoruz. Öncelikle e, eğitim uzmanı Hatice Yılmaz'la hocam hoş geldiniz diyelim. E, kusura bakmayınız beklettik. Zor zamanlar hep birlikte e, farklı şeyleri de e, öngörülemez şeyleri de birlikte yaşıyoruz. Anlayışınız için teşekkür ederim. Profesör Doktor Tanıl Kocagöz de bizimle. Hocam aynı şekilde size de teşekkür ediyorum. Kusurumuza bakmayın. Selçuk Pehlivanoğlu da yine eğitimci bizimle. Profesör Doktor Yusuf Adıgüzel'le de konuşacağız. Birazdan siz de hoş geldiniz ve teşekkür ederiz. Hatice Hanım, sizinle başlamak isterim efendim. Ee, eğitime ara diyoruz, yanlış oluyor. Aslında Milli Eğitim Bakanı'nın bile orada dili sürçtü. Ee, okullardaki eğitime verdiğimiz arayı, yani evlerde başlattığımız eğitimi uzatma kararı e, alındı.
Evet. Evet.
E, nasıl karşıladınız? Şimdiye kadar ki bu konuda e, görmüş olduklarımız, göstermiş olduğumuz performans, çünkü bakan söyledi zaten, daha da iyileştirmeye çalışıyoruz. En iyi seviyeye getireceğiz önümüzdeki haftadan itibaren diye. Demek ki bazı eksiklerimiz, aksaklarımız da olmuş. Nedir sizce son durumumuz efendim?
E, tabii ki ilk defa e, geçilen bir uygulama bu. Yani bakanlık bu işi planlayıp yapmadı ki. Ama e, Allah'tan altyapısı çok güçlüydü de böyle bir sistem uygulanabildi. Yoksa Türkiye'de e, on sekiz milyon öğrenci var. Kolay değil bu kadar çocuğa eğitim verebilmek. Eğitim altyapısı hazır olduğu için geçiş kolay oldu. Ama şöyle bir şey var. E, kendi kendine bıraksaydık on yılda belki ulaşılacak gelişime biz bir ayda ulaşmak zorunda kaldık. Çok hızlı bir devrim yaşanıyor şu anda. Tabii ki eksikleri, hataları olacak. İnsanlar kullandıkça, uygulama yapıldıkça sistem de daha iyiye gidecek doğal olarak.
Evet hocam, e, bu aşamada geldiğimiz yerde yaşadıklarımıza baktığımızda, yani eğitimle ilgili bundan sonra neler değişecektir? Hani adım atılacak, biraz daha iyileştireceğiz diyoruz. Nerede eksik kaldık, nereyi tamamlayacağız? Çocukları adapte etmek mi, velileri adapte etmek mi, sistemin e, birbiriyle buluşmasını mı sağlamak? Nerede e, daha farklı şeyler göreceğiz?
E, öncelikle sekiz ve on ikinci sınıflar için sanal sınıf uygulaması planlanıyordu.
Hı hı.
Onlar gelecektir. Ders saatlerinde artışa gidilecektir. Rehberlik hizmetleri ve e, görsel sanatlarla ilgili bir takım çalışmalar da sistemin içine girecektir. Yani bütün gün öğrencileri meşgul edecek aktiviteler planlandığını düşünüyorum ben.
Evet.
Ki e, bu konuda çalışmalar yapılıyor zaten. E, bu önümüzdeki süreçte veliler de uzaktan eğitime alışacaklar, öğrenciler de alışacak. Çünkü her ne kadar özel sektör devam ediyor dense de şu an e, Türkiye'de çalışan insanların yüzde yetmiş beşi bence evde. Çocuklarının yanındalar. Çok az anne babanın ikisi birden işte olduğunu düşünüyorum.
Dolayısıyla veliler de artık e, çocuklarıyla birlikte eğitimin, olması gereken eğitimin farkına varacaklar. Çocuklar için iyi bir şeyler yapmış olabilecekler.
Evet. Ee, aynı konuyu, aynı soruyu bir yandan Selçuk Bey'e de sormuş olayım. Selçuk Bey, e, Nisan ayının sonuna kadar uzatıldığını, otuz Nisan'a kadar uzatıldığını söyledi Sayın Bakan. E, evde eğitim e, mevzunun aslında kendisi de e, hepsini tamamen e, mükemmel yaptığımızı söylememiz mümkün değil, eksiklerimiz de olmuştur dedi. En önemlisi de e, hiçbir eksik bırakmadan e, bu maratonu devam ettireceğiz. Uzun bir süreçten bahsediyoruz dedi. Evde olunmasının telafi edilebileceğini ama herhangi bir öğrencimizin hastalanmasının telafi edilemeyeceğini söyledi. O telafi sistemini ne zaman görürüz, nasıl görürüz diye de soru işareti vardır herhalde velilerin kafasında. Ee, sizin görüşlerinizi de öğrenmek isteriz efendim.
İyi yayınlar diliyorum. Öncelikle şunu söyleyeyim. Konu eğitim olduğu zaman bu ortamda önce can, öncelik çocuk. Bir kere bu sadece hepimiz biliyoruz. Türkiye ile alakalı değil. UNESCO'dan bir iki rakam vereyim. Yani e, dünle evvelsi gün arasındaki farkı söylemek istiyorum. Bakın e, dünyada ülkelerde okulu kapalı ülke evvelsi gün yüz otuz sekiz ülkedeyken dün yüz elli altı ülkede bütün okullar kapandı. Toplam öğrencilerin yüzde sekseni bir gün içinde yüzde seksen iki buçuğu eğitimden şu anda direkt yüz yüze eğitimden mahrum kaldı. Yani bu küresel bir çözüm. Nasıl sağlıkta bir küresel çözümden bahsediyorsak eğitimde de Sayın Bakanımız da söyledi orada e, küresel çözümler üretilecektir. Bunu unutmayalım. İkincisi, önce canın yanında ne kaybedeceğiz? Eğer Nisan sonuna kadar bu iş toparlanırsa e, otuz okul gününü kaybetmiş olacağız eğitim olarak. Yani hiç uzaktan eğitim yapılmadığını düşünelim. Hiç senkron veya asenkron yapılmadığını düşünelim. otuz eğitim gününü kaybedeceğiz. Bu çok rahatlıkla telafi edilecek bir noktadır. Ki bakanlığımız okulların arasındaki eşitsizliği ve adaletsizliği ortadan kaldırmak için çok ciddi bir E B A diye çalışma yapıyordu. Bu gerçekten e, Sayın Bakan'ın da söylediği gibi birkaç ülkede ancak örneğine rastlayabileceğimiz, çok iyi öğretmenler tarafından anlatılan ders sistemleri, sınav sistemlerinin bile senkronda devreye girebileceği bir yapı. Sonuç itibariyle bu süreçte biliyorsunuz uzaktan eğitim, isterseniz senkron yapın, isterseniz asenkron yapın, sınava dönüşecek bir şey değil. Yani velilerimiz, çocuklarımız buradan bir kayıp elde edecek, not noktasında bir kayıp elde edecek endişesine düşmesinler. Ama etmeyecek diye de çocukların evdeki disiplinden uzaklaşmasına da lütfen göz yummasınlar. Çünkü stres başka noktalarda ve herkeste farklı bir şekilde çıkabilir. Uzaktan eğitim, uzaktan eğitimle biz kazanımların daha az olmasını, kayıplarının daha az olmasını sağlıyoruz. Bakın Türkiye'de tarım toplumuna göre üç aylık bir tatil var. Bu üç aylık tatilde, bu üç aylık tatilin sonucunda çocuklarımız okula döndüğü zaman ciddi bir kazanım eksikliği ile karşı karşıya kalıyorlar. Çok uzun bir tatille karşı karşıya kaldıkları için. Burada uzaktan eğitimle bu telafi ediliyor. Hem mevcut bilgilerini e, tekrar gözden geçiriyorlar, Hem de yeni bilgilere sahip oluyorlar. Bu süreç uzun bir şey değildir. Önceliğin sağlık olduğunu bilirsek, velilerimiz de bunu bilirse çok doğru bir şekilde bunu hep beraber yönetebiliriz diye düşünüyorum.
Evet, eğitimle ilgili sorularım olacak. Tekrar size döneceğim ama bir yandan da aslında evdeki eğitimin uzatılmasının e, tabii ki mevcut durumla alakası var. E, o alakayı kurabilmek adına da hemen e, kıymetli hocamız Tanıl Bey'e de şu ana kadar geldiğimiz yeri, e, aslında bir soru da en son e, bizim muhabirimiz İlter tarafından soruldu. Pik yaptığı noktaya geldik mi dedi. E, Sayın Bakan henüz bunu açıklamak için, bunu konuşmak için erken bir aşamadayız diye de yanıt verdi. Şu ana kadarki e, yoğun bakımda olanlar, entübe olmuş olanlar ve e, zaman zaman yayında da gösterebildik. E, iyileştirdiğimiz yirmi altı yanılmıyorsam hastamızın olduğundan bahsettik. Yaşı e, ilerlemiş olmasına rağmen iki hastamızın da sağlıklı bir şekilde yoğun bakımdan çıkıp evlerine gittiğini söyledi Sayın Bakan. E, ne durumdayız? Bununla ilgili e, bir bilgilendirme rica edelim efendim.
Evet, e, iyi akşamlar tekrar herkese.
Sağ olun efendim.
E, şimdi e, benim gördüğüm e, rakamlar, e, evet hasta sayımız artıyor. E, fakat e, baktığınızda test sayısına paralel e, ufak bir e, artış var. Yani günlük saptadığımız hasta sayısında. Bu da insanı umutlandırıyor çünkü e, yapılan test sayısına göre e, bakarsanız orana, e, her gün yüzde sekizi dokuzu kadarı e, bu test edilenlerin pozitif çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, yani virüs saptanıyor. E, bunda bir değişiklik görmüyoruz.
Hı hı.
E, eğer e, toplum içerisinde e, hasta sayımız e, daha hızlı artıyor olsaydı,
Hocam çok özür diliyorum. Unutmayınız, arkadaşlarımdan bir şey rica edeyim. Yanınıza bir yandan da o anlattığınız şeyin istatistiklerini de e, arkadaşlar açıklananlar ya da da verebilirsek e, Tanıl Bey'le birlikte en azından ikisini birden görmüş olalım.
evet, evet,
Buyurun efendim, kusuruma bakmayın.
evet. Ee, Sayın Bakanımız açıkladı biraz evvel, e, dedi ki günlük hasta sayısını da bir grafik halinde vereceğiz. Ben bu grafiği göremedim ama o, o grafiği de eğer e, yansıtmak mümkün olursa, o grafiğin çok yükselmeden e, aynı hizada son üç dört gündür e, gittiğini e, göreceğiz aslında. Yani burada hasta sayılarımız artıyor, e, evet. E, çünkü e, her gün e, ekleniyor e, yeni saptadığımız hastalar. Fakat yeni eklenen hastalara bakarsanız e, buradaki sayıda çok önemli bir artış yok. Hatta e, test e, oranında, e, yani test oranına bakarsanız, teste göre pozitiflik oranına bakarsanız bu hemen hemen hep e, aynı kaldığını görüyoruz son e, üç dört gündür. Bu da insanı umutlandırıyor. Acaba e, toplum içerisinde bir tepe noktaya geldik. O tepe noktada olduğumuz için e, biz sadece test sayısını arttırdıkça bunların bir kısmını daha saptıyoruz.
Hı hı. Hı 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 hı.
E, bunu mu e, görüyoruz diye. Şimdi bu arada unutmamak lazım. Tabii başka e, etkenlere, enfeksiyon etkenlerine bağlı hastalıklar da bir yandan devam ediyor. E, şimdi hastaneye başvurup test yapılanların e, gördüğünüz gibi yüzde doksanında doksan ikisinde de bu test negatif sonuç veriyor. Ama e, bu kişilerde de benzer hastalık bulguları var. E, sonuçta bunlarda başka virüsler olduğunu da biz e, saptayabiliyoruz. E, o nedenle e, tabii ki bu hastalarda e, aynı şekilde sanki yeni koronavirüs enfeksiyonu varmış gibi e, tedaviye alınıyor. E, ama bu hastaların, hastaneye başvuranların önemli bir kısmının da aslında yeni koronavirüs enfeksiyonu olmadığının da e, burada e, anlıyoruz. E, bu nedenle e, tabii bu iki e, sonuç bize getirebilir. E, belki de e, bulaş zincirini kırmaya hep beraber iyi özen gösterdiğimiz için e, bir e, hızlı artış görmüyoruz.
Hı hı.
Eğer durum böyleyse çok e, iyi bir şey tabii. E, ama tabii bütün bunları e, ancak biz herhalde bir ay sonra ve özellikle bu hastalığı geçirip geçirmediğini kişinin tanımlayacak, e, kanında antikor oluşup oluşmadığını gösteren testler ortaya çıktığı zaman ve e, belki de hiç belirtisiz bu hastalığı geçirmiş kişileri de ileride bu testlerle saptadığımız zaman anlayacağız toplumun ne kadar e, ne kadarının bu hastalığı geçirip geçirmediğini. Ama bugüne kadar yapılan çalışmalarda bildiğiniz gibi e, bize gösteriyor ki zaten e, kişilerin yüzde seksen seksen beş kadarı ya hiç belirtisiz ya da çok az <clears throat> belirtiyle bu hastalığı geçiriyor ve bağışık e, hale geliyor.
Hı hı. Hı hı.
E, bu nedenle de hani biraz daha e, panik e, havasını e, kendimizden kaldırmamız lazım diye düşünmemiz lazım. Hastalığa yakalanır yakalanmaz hemen e, ya çok da kötü şeyler olacak bana diye korkmamamız lazım. E, böyle düşünmemiz lazım. E, sonuçta e, tabii şu anda bir e, kamuoyu farkındalığı oluştu. E, hani kaç kişi yatıyor, e, ne kadarı e, vefat ediyor e, hastaların. Bunları hep gördüğümüz için e, Böyle bir şey durum olmasaydı, tabii sağlık çalışanları farkında ki aynı benzer şeyleri biz başka hastalıklar, örneğin grip, e, influenza e, virüs enfeksiyonlarında da görüyorduk aynı şeyleri ve görmeye devam ediyoruz e, bir yandan. E, bu nedenle e, biraz e, bu fazla farkındalık, fazla e, haber de e, gereksiz kaygıya, endişeye de sürüklüyor insanları diye düşünüyorum.
Evet. Hocam e, siz konuşurken bir yandan arkadaşlarım da e, o tabloyu, düne dair bilgilerin olduğu tabloyu ekrana getirdiler. Tam ekran bir verelim.
Evet, gördüm şimdi.
E, ben ifade etmeye çalışayım. Eminim hepimizin merak ettiği konulardan biri. Şimdiye kadar test yapılmış insan sayısı yirmi yedi bin dokuz yüz altmış dokuz. E, hastalık tespit edilen, pozitif çıkanlar bin sekiz yüz yetmiş iki kişi. Burada önemli bir, bir bilgi.
Evet, burada gördüğünüz gibi yüzde onun altında bir rakam.
Evet. Evet.
Yani iki bin yedi yüz kişi olurdu yüzde on olsa.
Evet.
Ee, ama bizim tespit ettiğimiz yüzde sekizlere karşılık geliyor galiba. Yüzde yedi sekiz hatta.
sekizden de az bence hocam.
Evet, sekizden de az e, dediğiniz gibi.
Ee, e,
E, ve e, bu kadar e, olgunun içerisinde yani e, tabii ki e, yeni hastalananlar da var bunların içerisinde ama e, kayıplarımız, e, ölümlerimiz e, maalesef tabii keşke hiç olmasa ama yüzde üçler civarında gibi e, bir e, rakama karşılık geliyor galiba.
evet.
Yüzde iki buçuk, üç gibi bir rakama karşılık geliyor. Tabii bizi umutlandıran yeni yeni ilaçlar geldi, yeni tedaviler geldi. E, bu arada yeni tedaviler de devreye girecek çok hızlı. Ben e, ona inanıyorum. Çünkü e, toplumumuzda da bu hastalığı geçiren, iyileşen, e, farkında olmadan geçiren kişiler tespit edildikçe e, onlar da e, bu e, hastalığı tedavi edilebilecek kanlarındaki antikoru, yani bir kan bağışı yaparak e, aslında e, yoğun bakımda kritik e, düzeyde yatan e, kişileri iyileştirmek için önemli bir e, ilaç iyileştirici e, kaynağı e, olabilecekler.
Hmm. Hocam çok çok önemli ve sanırım benim ilk defa duyduğum bir şey söylediniz. Doğru anladım değil mi? Bu hastalığı bilmeden atlatmış, bağışıklık sistemiyle virüsü bir anlamda yenmiş olanların e, kanıyla e, ağır hastalığı yaşayan, e, hastalığı ağır yaşayanlara deva olabilecek bir bağıştan bahsettiniz.
Evet, çok doğru. Şu anda kullandığımız ilaçların hiçbirinin tam olarak bu hastalığa ne kadar iyi geldiğini e, bilmiyoruz açıkçası.
Hı hı hı.
Hepsi deneysel e, şekilde.
Evet.
E, fakat biz başka hastalıklardan e, deneylerimiz bize şunu söylüyor ki, e, örneğin e, mesela tetanoza yakalanmış bir kişi aşılanmamışsa biz onu tetanoza karşı oluşturulmuş bu antikor dediğimiz maddelerle koruyabiliyoruz, iyileştirebiliyoruz. E, veya işte hepatit hastalığında benzer şekilde e, bunları daha önce bu tür hastalıklarda kullanabildiğimiz tedaviler bunlar.
Evet. Evet.
Ve e, kesin biliyoruz ki bu hastaların kanında, yani hastalığı geçirmiş, iyileşmiş kişilerin kanında e, oluşan antikorlar bu hastayı, bu kişiyi iyileştiren antikorlar. Yani zaten başarılı olmuş bunlar vücudunda bu hastanın. Bu kişi iyileşmiş ve hayat boyu koruyacak e, antikorlar e, kanında.
Evet.
Bu nedenle benim beklentim bunların doğrudan çok daha etkili olabileceği, şu anda kullandığımız ilaçlardan bile çok daha etkili olabileceği e, yönünde.
Hocam.
Bu nedenle hastalığı geçirip geçirmediğini saptayacağımız testler yavaş yavaş e, devreye girmeye başladı. Bunlarla da belki özellikle mesela temasta ama hastalık belirtisi göstermemiş kişileri de yavaş yavaş tarayıp belki bu konuda bir bağış kampanyası başlatılabilir.
Evet.
Kızılay aracılığıyla olabilir bu bir kan bağışı. Eminim vatandaşlarımız böyle bir şeye yardımcı olmaktan çok mutlu olacaklardır.
Evet.
Yaşam kurtarabileceklerdir çünkü. E, O nedenle önümüzdeki günlerde bu bunları yapacağız gibi geliyor bana.
Peki.
E, Bu çaba içerisine gireceğiz diye düşünüyorum.
Hocam çok önemliydi sözleriniz, umut vericiydi. Ee, çok çok teşekkür ediyorum şimdilik. Şimdi e, sosyolog konuğumuz e, Profesör Doktor Yusuf Adıgüzel'e e, uzunca bir soru sorup toparlamaya çalışacağım. Şimdi e, maskeyle ilgili sıkıntı var mı diye meslektaşlarımız sordu. E, anladığım kadarıyla şu anda ciddi bir sıkıntımız yok. Zaten e, Milli Eğitim Bakanı da iki milyon maskenin e, okullarda üretildiğini, her hemen de e, onların kullanıma açılabileceğini söyledi ama onun öncesinde on dört kuruşa hastanelerin aldığı bir e, maskeyi önce üç sonra üç buçuk liraya satmayan ve sayısının da az olmadığını öğrendiğimiz bir e, üreticiler ve satıcılar bölümünün olduğunu görüyoruz. Ben açıkçası her birinin isminin açıklanmasını ve onların bir kez daha bu işleri yapamamasından yanayım. Böyle bir durumda eğer para kazanma telaşıyla doktorlarımızı ve bizi tehlikeye atanlar varsa e, diyecek söz bulamıyorum. Ama kamulaştırma dahil her seçeneğin masada olduğunu, eğer diretirlerse de onun yapılacağını da bakan söyledi. Yani bir yandan faydalanmaya çalışanlar var. Bir yandan bütün kurallara bir başkasının canına mal olurum ya da hasta olmasına neden olurum diye sonuna kadar uyanlar var. Bir yandan da başkalarının canını, başkalarının hayatını, bundan sonra hayatını yaşama kapasitesini umursamayanların da küçük bir kesim olduğunu gördük. Bu konuda sosyolojik anlamda baktığımızda nasıl bir sınav veriyoruz?
Doğru olmadığını düşünüyorum ben. Tabii her toplumda e, iyiler kadar kötüler de olabilir. E, toplum sağlığını öncelemek yerine kendi karını düşünmek isteyenler olabilir ama bunların çok sınırlı sayıda olduğunu düşünüyorum ben. Türk toplumu bu e, korona e, hastalığının, virüsün ortaya çıkmasından bu yana e, herkesin gözü devlet yetkililerinin söyleyeceği şeylerde, onların verdiği talimatlar doğrultusunda yapması gerekeni yapmaya çalışıyor. Ama söylediğimiz gibi bazı e, fırsatçılar her zaman olabilir ama bunlar çok sınırlı sayıda, az sayıda. Ama söylediğiniz gibi bu tür kişilerin e,
Hocam sayısı az olsa da bugün itibariyle o kadar önemli bir alanı teşkil ediyorlar ki yani bir kişi bile olsa eğer piyasada e, yeri varsa ve şimdi doktorumuz, hemşiremiz eğer maske sıkıntısı çekiyor ve onların para hırsındansa bu bence çok büyük bir şey.
tabii tabii ki tabii biz e, bakanlığımız gerekli önlemleri alıyorlar zaten.
Evet.
E, baskınlarla gerekirse bu e, maskelere el koyuyorlar. Yapı, yapılması gereken de bu.
Hı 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 hı.
Yani önce toplum sağlığı, daha sonra insanların karını, cüzdanını düşünmesi lazım.
Evet.
Ama söylediğim gibi bunlar, bu tür vakalar bir kişinin hayatına bile mal oluyorsa en ağır cezanın verilmesi lazım bu kişilere.
Evet. Şimdi devamını getirmiş olayım. Toplumun geneli anlamında böyle zorlu bir virüs bütün dünyayı kasıp kavuruyor. Herkes kendine göre erken geç farklı şekillerde önlemler alıyor.
Evet.
Bizim aldığımız önlemler ve bir yandan aslında önlemin içinde olmayıp ilk günden beri yaşlı sen evinden çıkma amcam ben sana getiririm diyenleri gördük.
Evet.
Ee, öğrenciler için moral vermeye çalışanları gördük.
Evet.
Bugün farklı illerde evde olanlara belediye hizmeti olarak şarkı türkü söyleyerek moral verme işlevlerini gördük. Bunlar herhangi bir yönergeyle yapılmadılar. Bu anlamda baktığımızda nasıl bir sınav verdik efendim?
Evet. Evet, bu anlamda Türkiye hiçbir şekilde Avrupa ile karşılaştırılmayacak kadar çok iyi bir sınav verdiğini söyleyebilirim. Bir kere aile bağları açısından Türkiye ile Avrupa şu anda karşılaştırılamaz. Her ne kadar Türkiye'de aile bağları zayıflıyor desek de hala Türkiye'de yaşlıların yarıya yakını torunlarıyla veya çocuklarıyla kalıyorlar.
Hı hı.
Ayrı kalanlar dahi çok yakın oturuyorlar. Aynı apartmanda, aynı sokakta, hemen birkaç adım ötede oturuyor annesinden, babasından, yaşlılarından. Ee, ayrı yaşayan, yani bağımsız yaşayan yaşlılar yüzde on beş, yüzde on altı bandında ki bu çok düşük bir rakam. Batı ülkelerinde yüzde elliye kadar çıkıyor yaşlıların yalnız yaşama oranı. Bu da yalnız yaşama e, oranı arttıkça aslında e, onların e, risk altında korunmasızlığını da ortaya çıkarıyor. Haberlerde takip ediyorsunuzdur. E, birçok yaşlının, kimsesi olmayan yaşlının bu hastalıktan dolayı öldüğünü fakat birkaç gün sonra ona ulaşıldığını görüyoruz. Daha önce Avrupa'da biliyorsunuz çok sıcak bir yaz geçirilmişti ve bu yazda yaşlılar hayatını kaybetti.
Hı hı.
Çocuklarını arayıp gelin e, Annenizi babanızı morgdan alın dedikleri halde tatilini verip gelmemişti Batı'dakiler. Yani o bildiğimiz gözümüzde bir anlamda e, Batı medeniyeti dediğimiz şeyin aslında çok da imrenilecek bir şey olmadığını bir kere daha bu koronavirüs vasıtasıyla, vasıtasıyla görmüş olduk aslında. Bizdeki aile bağlarının hala çok güçlü olduğunu görmüş olduk. E, yaşlılarımıza Türk toplumunun genel itibariyle büyük bir saygı gösterdiğini görmüş olduk. Az önce söylediğim gibi bazı küçük ufak tefek sosyal medyada rastladığımız fakat büyük bir tepki çeken yaşlılara karşı olumsuz davranışlar da elbette olmuyor değil.
Evet. Evet.
Ama bu küçük ve bireysel şeyler toplumun genelini yansıtmaz ve e, toplumun genelinden büyük bir tepki olduğunu görüyoruz zaten bunlara karşı.
Kesinlikle. Kesinlikle. Evet.
Yani bizim e, medyaya düşen görev de aslında bu tür olumsuzlukları değil, olumlu ve güzel şeyleri çoğaltmak. Yani yaşlıların bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışan sokağında e, oluşan gençler, e, aileler, komşular var. Bunlar belki yıllardır bu yaşlıların bütün ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorlar.
Hı hı.
Avrupa'daki gibi kimse kimsenin kapısını çalmıyor değil. Her ne kadar kentleşsek de, modernleşsek de hala bizim o geleneksel dediğimiz aile bağları, komşuluk bağları bir şekilde devam ediyor ve yaşlılarımıza bir şekilde e, kol kanat germeye devam ediyoruz.
Evet.
Bu da Türk toplumunun en büyük değerlerinden bir tanesi ve kaybedilmemesi gereken bir değer diye düşünüyorum.
Peki. Evet. Çok fazla kentleşmenin de yeni dünyada çok e, faydalı olmadığını da bir anlamda aslında belki görüyoruz. Yeni düzen bize ne gösterir bilmiyorum ama e, onu da bir kenarda tutalım.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum şimdilik değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ediyorum.
Hatice Hanım'la tekrar devam etmek isterim. Hocam şimdi e, çocuklara e, ilk e, önce tatil sonra evde eğitim göreceğiz dememizin üzerinden zaman geçti. Büyük bir ihtimalle uzar mı yoksa okullara mı giderler diye evde konuşulmuştur ama şimdi ilk kez söyleyeceksek çocuklarımıza, yaşı tabii ki e, anlamayacak olabileceklere, yani herhalde lisenin altındakilere ya da e, ortaokulu altındaki çocuklarımıza ne diyelim ki onları hem bir paniğe sevk etmemiş olalım hem aynı zamanda evde eğitimle ilgili de doğru yönlendirelim.
E, çocuklar zannettiğinizden çok daha kolay e, dünyayı algılıyorlar. Dolayısıyla onlara korkutmadan doğruyu söylemek en doğrusu. Şu, şu şekilde e, bir salgın hastalık var, e, bir virüs, virüs var ve bu küçük virüs biz sokağa çıkarsak bize bulaşacakmış.
Mesela ne diyelim hocam?
Bu nedenle şu anda biraz evde kalmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, eğitimimize de bundan sonra evde devam edeceğiz. Ama bu çok sürmeyecek. Kısa bir süre sonra yaz yaklaşırken biz tekrar sokakta oynamaya başlayacağız dersek olacak.
Ee, önemli. Çünkü sonrasında e, hani e, devamında da şimdi evlerde olmaya alışacağız. E, bir yandan e, çok kullanmak istemediğimiz aletlerle de çocuklarımızı bir süre haşır neşir edeceğiz ama e, sonrasında da bunu bir e, semptom halinde korkuyla birlikte devam etmemesi için de e, O cümleleri herhalde biraz fazla kurmakta fayda var değil mi efendim?
E, tabii ki bilgisayar bağımlılığından da insanlar korkacaklardır bu süreçte ama bundan korkmalarına gerek yok. E, sonra günlük olarak çocukların yanında biraz önce verdiğimiz işte günlük hastalık sayıları, günlük ölüm sayıları çocukları korkutuyor.
Hı hı. Hı hı.
E, mümkün olduğunca küçük çocuklarımızın yanında bu tür e, araştırma, haber in, izlemeyelim. E, daha fazla e, sosyal hayata yönelik, işte oyunlara yönelik televizyon kanalları var.
Hı hı. Hı hı.
Zaten dersleri var. Derslere yönelik çalışmalar. Onun dışında ev aktiviteleri zaten bakanlığın eğitim takvimi diye bir uygulaması var, belki biliyorsunuzdur. Orada her gün yapılacak çeşitli etkinlikler var. Ee, çeşitli araştırma örnekleri var. Çocukları o tarafa yönlendirirsek, kişisel gelişimlerine yönlendirirsek e, korkudan uzaklaştırmış oluruz.
Evet. Peki.
Ne kadar çok evde hastalıktan, virüsten, ölümden söz edersek çocukları o kadar korkutmuş olacağız.
Peki. Her birinize çok çok teşekkür ediyorum. Biraz uzunca beklettim. Sözü o kadar uzun veremedim ama bu zorlu günlerde bizi anlayışla karşıladığınız için her birinize çok teşekkür ediyorum. Her cümle çok önemli bugünlerde. Ortak bir mücadelenin ürünü olarak da devam ettik. Çok çok teşekkür ediyoruz efendim her birinize. Sağ olunuz, iyi akşamlar, sağlıklı bir gün diliyorum efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.